Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olaraktan yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü için ortak basın açıklamamızdır. Basın açıklamasına başlamadan önce birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu basın açıklaması Cumartesi günü seksen bir İl Kadın Kolu Başkanımızın ve tüm kadın milletvekillerimizin bugüne kadarki son beş dönemdeki Kadın Kolları Genel Başkanlarımızın ortak olarak kurduğu on yedi komisyondan tüm gün yapılan çalışmalar sonucunda oluşturulmuş sonuç bildirgesidir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği ilk seçimden sonra yapacaklarının göstergesidir. Onun için ben buradaki seksen bir İl Kadın Kolu Başkanımızla yapmış olduğumuz, milletvekillerimizle yapmış olduğumuz bu çalışmayı çok önemsiyoruz ve buradan çıkan sonuçların da uygulanması için hepimizin takipçisi olacağımızın sözünü veriyoruz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Ülkemizdeki kadın cinayetlerinin durdurulamadığı, durmadığı, kadın cinayetlerinin şiddetten artık katliama döndüğü bir süreçten geçiyoruz. Maalesef bu süreçte her gün bir kadınımızı, her gün bir canımızı kaybediyoruz. Her gün yasta, her gün isyandayız. Kaybettiğimiz tüm kadınlarımızı saygıyla anıyoruz. bin dokuz yüz altmış yılında Dominik Cumhuriyeti'ndeki vahşice katledilen Mirabel kardeşlerin yirmi beş Kasım günü katledildiği gün, tam yirmi yıl sonrasındaysa Birleşmiş Milletler Genel Kadın Genel Komisyonu'nda kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele edildiği gündür bugün. O günden bugüne, yani Mirabel kardeşlerin katledildiği günden bu yöne kadına şiddetle mücadelede omuz omuza veren tüm kadınlarımızı, bu dayanışmada birlikte yol yürüyen tüm kadınlarımızı hepsine saygılarımızı sunuyoruz. Bu bir kadın devrimidir. Bu bir kadın mücadelesidir. Bu kadın mücadelesini her geçen gün daha da büyüterek yol yürüyeceğimizi duyurmak istiyoruz. Biz biriz. Buradaki kadın dostu erkeklerimizle birlikte aynı gemideyiz. Aynı yolda yürüyoruz. Tek bir isteğimiz var. Özgürce yaşamak, insanca yaşamak, yaşam haklarımızın müdahale edilmesine engel olmak. Sadece yasal haklarımızı istiyoruz.
Biz kadınların hak ve özgürlüklerini daraltan medeni yasaya ve laik hukuka kökten saldırı niteliğinde iktidar gücüyle kadına yönelik şiddeti besleyen bir anlayış körüklenmiştir. Kadına yönelik şiddet ile mücadelemiz sürerken şiddeti önleyici politikaların bütüncül uygulamasını öngören uluslararası bir belge olan İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir gecede tek bir kişinin imzasıyla vazgeçilmesi, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulamalarının kurumlar açısından tam olarak uygulanmamasının nedeni olmuştur. Bunun sonucu daha da vahimdir. Bizler biliyoruz ki kadına yönelik şiddetle mücadele toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda etkin bir biçimde sağlanması ve kadınların insan haklarının korunmasıyla mümkündür. Bunun da muhatabı ve sağlayıcısı devlet olmak zorundadır. Kadına yönelik şiddetten korunmak kadınların yurttaşlık hakkıdır ve tüm bu hakları sağlamak da kamu kurumlarının görevidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak mevcut iktidar politikalarının ve kurumsal işleyişin kadınların yalnız bıraktığı her alanda tüm kadınlar olarak biz orada olacağız. Bunun da sözünü veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu ifade ettiklerimizden sonra kadına yönelik şiddetle mücadeledeki ivedilikle yapılması gerekenleri açık bir şekilde ifade etmek isteriz. bir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Temmuz iki bin yirmi bir'de bir kişinin kararı ve imzasıyla çıkartılan İstanbul Sözleşmesi'nin iktidar olduğumuzun ertesi haftasında tekrardan yürürlüğe girilecek, maddelerinin kurumlar tarafından uygulanması sağlanacaktır. İki. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun etkili bir biçimde uygulanması, özellikle sözleşmeden çekildikten sonra kanunu bütüncül bir şekilde uygulanmadığı için ülkemizde kadınların temel hakkı olan yaşam hakkı ila, ila, ihlal edilmiştir. Tüm koruyucu ve önleyici tedbirlerin yapılmasını garanti altına alan altı bin iki yüz seksen dördün etkili uygulanması için tüm görevleri tekrardan göreve davet edeceğiz. Cem Başkanım hoş geldin. üç. iki bin on bir yılında Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanlığı yerine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulmuştur. Kadın politikaları aileye yönelik politikalarla sınırlayan bir yaklaşımla ele alan bir yapıya dönüşmüştür. Aileye yönelik sosyal politikalar önemli olmakla birlikte kadınların yaşamının tamamını kapsayabilmesi mümkün değildir.
Bu nedenle iktidarımızda Kadın ve Eşitlik Bakanlığı kuracağımızın buradan sözünü veriyoruz. Dört, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin artışı kadınları toplumsal yaşam içinde güvensiz hissettirmektedir. Toplumda cezasızlık ve adaletsizlik duygusunu ortadan kaldıracak yasal uygulamaların takipçisi olacağız. Beş, kadınların iş yaşamına katılımını destekleyici, kadınların eşdeğer eşe eşit, eşit ücret alabileceği gerekliliğini eşitlik politikalarıyla ve sosyal politikalar kapsamında biçimde uygulamaya geçeceğiz. Altı, kız çocuklarının eğitim hakkı devlet güvencesinde olmalı ve eğitim hakkının engellenmesine karşı yasal yaptırımlar etkili biçimde uygulanmasını sağlayacağız. Yedi, afet dönemlerinde kadınların karşılaştıkları zorluklara karşı kısa sürede çözüm önerilerinin üretilmesi ve krizlere karşı daha etkin eylem yapılmasının hazırlanması devletin yükümlülüğünde olacağını bildirecek ve bunun takipçisi olacağız. Sekiz, İletişim ve haber alma özgürlüğünü koruyacak yasal düzenlemeler dahilinde dijital medya araçlarının kadına yönelik şiddet amaçlı olarak kullanmasını engelleyecek politikalar üreteceğiz. Dokuz, kadınların temel hakları sağlık hizmetlerine erişimi devlet tarafından ön koşulsuz olarak kesintisiz sağlanmasını sağlayacağız. On, toplumda başta engelli, genç, yaşlı, yoksul olmak üzere tüm dezavantajlı gruplar içinde kadınları farklılaştıran, ihtiyaçlarını dikkate alan politikaların geliştirilmesi ve uygulanması son derece önemli vurgulayacağız. on bir. Kadınların siyasete eşit ve güçlü bir biçimde katılımını sağlayacak, destekleyecek mevzuatları düzenlenmesinin yapılmasını sağlayacağız. Kadınların karar alma mekanizmasındaki varlığını destekleyici politikalar oluşturulması ve uygulanmasını sağlayacağız. Ve biz biliyoruz ki tüm bu başlıklar çerçevesinde kadına yönelik şiddeti sonlandırma mücadelesinde çare sosyal demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan eşitliktedir. Çare bu ülkenin tüm kadınlarını, doğusunu, batısını, güneyini, kuzeyini, bütün kadınlarını birlikte örgütleyebilmek, ayrımcılık yapmadan birlikte yol yürüyebilmektir. Ve biz biliyoruz ki bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kadın devrimlerine yine biz kadınlar ve kadın dostu erkeklerle birlikte yol yürüyeceğiz.